E ben dolduraydım Sıtkı Baba.
Oldu bile. Keyfine bak. Nihan nasıl? Teslime gelin nasıl?
İyiler babam, ellerinden öperler.
Sıkıntılı gibisin.
E vallahi öyledir. Öyledir de. Ne bileyim işte. Vaz diyeyim ki la çöz göçü. İn Antep'e, Mersin'e, bir yerlere. Çok sıkıldım, Allah seni inandırsın. Yine çatışma olmuş. Çeliktepe'yi basmışlar.
Deme.
Başlarında da, başlarında da Necla babam. Üç asker karakoldan, altı tane de bunun takımından. Bir gecede dokuz can uçmuş gitmiş öylece. Benim kınalı kuzumdan nasıl böyle bir kurt, bir canavar çıktı baba? Ben o kadar mürüvvetsiz, o kadar kademsiz bir adam mıydım? Şu kadar yıl var ki ne bir insan arasına çıkabilmişem, ne de evladı iyalime sözümü anlatabilmişem. Nasıl iştir bu? Nasıl iştir?
Senin kabahatin olaydı. Buraya her gelişinde suratına iki tokat atardım. Gamlanma Mürsel. Senin kabahatin değil. Fitne böyle rüzgar gibi esince Ademoğlu duramaz yek başına önünde. Senden ne koparırsa alır götürür. Bu masumdu, bu mazlumdu demez. Fitne dediğin Mürsel, ova ekinine düşen ateştir. Onun tarlası, bunun bostanı demez. Yakar geçer dünyayı. O sebepten emredilmiştir ki, fitne çıktığında kılıcını taşa çal. Kılıcını taşa çal. Kılıcını taşa çal.
Çaldım çalmasına babam. Benim kılıcım yetmiyor ki. Hem neden? Ben devlete hainlik etmedim. Edemem. Lakin kız.
Onu da silemezsin. Silme zaten. Sakın Necla'yı boşlama. O ne ettiğini bilmemekte. Bir imkan çıkarsa tereddüt etme. Al getir kızını. Yastık gibi koy başının altına. Kanadını ger üstüne. Çünkü bu bela bir gün bitecek Mürsel. Ee, bak orada, Musaf'ın arkasında.
Bu mu?
Evet, ver onu bana. İşte senin deden Mürsel. Yanındaki de can arkadaşı. dokuz yüz on beşte çektirmişler Çanakkale'de. Gördün? Şimdi Mürsel, bu mübareklerin çocukları birbirlerini mi kırıyor? He? Ama bir kırar, üç kırar. Bir gün vicdan galebe çalar. Bir gün senin sorduğun suali cümle insan evladı sorar kendine. Bir gün bu iş biter Mürsel. Bir gün biter.